Henüz hayalindeki işe kavuşamayanlar, hangi mesleği seçeceğine karar veremeyenler, farklı bir kariyere adım atmak isteyenler. Bu işte para var. Sizler için birbirinden ilginç meslekleri, iş garantili okulları ve istihdam açığı olan sektörleri araştırmaya devam ediyor. Türkiye'de özel güvenlik sektörü her geçen gün gelişiyor. Kamu binalarından stadyumlara, havaalanlarından bankalara kadar birçok kurum ve organizasyon artık özel güvenlikçiler tarafından korunuyor. Sektörde 2012 verilerine göre 215 bin kişi istihdam edilse de özel güvenlik şirketlerinin birkaç yıl içerisinde 800 bin kişiyi meslek sahibi yapması öngörülüyor. Türkiye'de 2004'ten bu yana her yıl katlanarak büyüyen bir sektör var. Özel güvenlik. 215 binden fazla kişi bu sektörden ekmek yiyor ve 1400'den fazla özel güvenlik firması sektöre hizmet veriyor. Türkiye'de siyasilerden iş adamlarına, bürokratlardan sanatçılara kadar birçok kişi özel güvenlik şirketlerinden koruma alıyor. Ancak korunanlar sadece kişiler, şahıslarla sınırlı değil, artık pek çok bina da özel güvenlik şirketleri tarafından korunuyor ve bu sayı da her geçen yıl artmaya devam ediyor, değil mi?
Evet, bu sayı her geçen yıl artmaya devam ediyor. Şöyle ki bugün Türkiye'de statlar, spor salonları, fabrikalar, tersaneler, okullar, özel mağazalar, iş merkezleri bu hizmeti alıyor ve bu sayı da gün geçtikçe artıyor ve sayı şu an tahmini rakamlara 215 bin civarında özel güvenlik personeli bu şekilde istihdam ediliyor.
215 bin kişinin istihdam edildiği bir sektör, dev bir sektör. Biz de o sektörden bir günlüğüne de olsa faydalanıyoruz. Bizim aldığımız korumanın adı ne?
Sizin aldığınız korumanın adı VIP yakın koruma hizmetiydi. Bu şekilde bu hizmeti alan tanınmış iş adamları, tehdit alanlar, özel konser salonlarında bu hizmeti almak isteyen kişiler valilik kanalıyla bu hizmeti özel güvenlik şirketlerinden almakta özgürdür ve bu hizmeti alırlar.
Oldukça sıkı bir iş, değil mi?
Evet, sıkı ve özel güvenlik hizmetinde bu işin Müsamahaya yer yoktur. Çok dikkatli olmak zorundasınız. Çünkü koruduğunuz kişiye en küçük bir zarar gelmesi sizin görevinizin başarısız olduğu anlamına gelir.
Peki şu anda bizi, daha doğrusu beni kaç kişi koruyor efendim?
Şu anda sizi 12 kişi koruyor. Önde 2 araç, arkada 2 araç ve şu anda bulunduğumuz araçta da 4 kişi koruyor.
12 kişi.
Her araçta önde ve arkadaki eskort araçlarında 4'er kişi var.
Özel güvenlik denince akla her zaman ilk olarak insan gücüyle, yani fiziki olarak yapılan koruma hizmetleri geliyor. Ancak teknolojinin de gelişmesiyle birlikte elektronik sistemler koruma hizmetlerinde çok daha fazla kullanılmaya başlandı. Mesela burası. Şu anda bir alarm haber alma merkezindeyiz ve burada ne gibi hizmetler sunuluyor?
Burada ev veya iş yerlerine montajı yapılmış alarm sistemlerinin gönderdiği kodlarla birlikte müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu ihtiyaçlar nedir? Yangın durumu, gaz durumu, hırsızlık alarmı, panik alarmı, su baskınları, bunlara karşın polis, ambulans, itfaiye yönlendirerek müşterilerimize yaşam standartlarını biraz daha zaman olarak uzatmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 3 dakika ve 5 dakika aralığında müşterilerimizin ev veya iş yerlerinde kolluk kuvvetleri bulunuyor.
5 dakika 3 dakika arasında hemen yardım gidiyor oraya.
Evet, evet. Evet, tabii ki.
Peki efendim, hep böyle fiziki, insan gücüne dayalı koruma geliyor akıllarımıza özel güvenlik sektörü denince, ama teknoloji artık işin çok fazla içerisinde. Mesela Türkiye genelinde bu sistemi kullanan kaç kişi var?
Türkiye genelinde bu sistemi kullanan 100 binin üstündedir.
100 binin üzerinde insan kullanıyor.
Evet.
Burada mesela sadece sizin şirketinize abone olan kişi sayısı ne kadar?
Burada yaklaşık 10 binin üzerinde 12 bin civarında bir abonemiz var.
12 bin civarında evi, ofisi, iş yerini buradan kontrol edebiliyorsunuz.
Evet. Evet. Doğrudur.
Mesela arkamızdaki monitörde açık olan bir market görüyorum ben.
Doğrudur.
Neresi orası efendim?
Efendim, bu Türkiye genelinde marketler zinciri bulunan bir firmamız. Buradaki amaç herhangi bir sıkıntıda ilk anda müdahale edebilmek.
Peki nerede? Hangi şehirde?
Bu şu anda Zonguldak'taki bir mağazamız ama Türkiye'nin 81 ilini buradan izleyebiliyoruz.
Zonguldak. Mesela hemen yanda yine bir iş yeri var. Orası neresi acaba?
Burası şu anda Ankara'daki bir ofis.
Hı hı.
Oranın giriş ve çıkış ve önemli olan yerlerini izliyoruz sadece.
Bu alarm haber alma merkezinin bir fonksiyonu daha var yeni hizmete giren. Sisle güvenlik sağlıyorsunuz. Bu nasıl oluyor?
Doğrudur. Montajını yaptığımız ya da müşterilerimizin daha önceden kendi alarmlarına montaj yaptırdıkları evleri ya da iş yerlerine sis sistemi montajı yapılıyor. Bu nasıl oluyor? Alarm sisteminiz devrede ama evden çıktınız. Yani alarm sistemi alarm çalmaya başladı. İçeriye biri girdiği anda evi yaklaşık 4 saniyede görünmez bir hale getirip ses ve ışıkla da etkisiz halde kendini orada bırakmasını sağlıyor.
Hırsızı.
Evet.
Sisle.
Evet. Bunun da sloganı görmezse çalamaz. Bu sloganla yola çıktık. Şu anda çok iddialı bir sistem. Hiçbir sıkıntımız da yok. Ve yaklaşık 4-5 saniyede bir evi sise boğması bizim için oldukça çok güzel. Bir farkı da sisin canlıya hiçbir zararı olmaması, şeker ve çok komiktir sudan oluşması bunun. Yemeğinizi bırakabiliyorsunuz. Yemeği sis bastıktan sonra, sis gittikten sonra yemeğinize tekrar devam edebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok.
O kadar zararsız ama görüşü engelliyor.
Görüşü engelliyor, çalmayı engelliyor
Hırsızı çaresiz bırakıyor.
ve akıl almaz bir sesle panik durumunda kaçmasını engelliyor.
Peki efendim, tabii bu işin yarattığı bir de istihdam var. Mesela bu özel odada çalışacak kalifiye personel bulmak kolay mı?
Tabii ki kolay değil. Buradaki elemanların belirli bir eğitim süreçleri var. Bu eğitim süreçlerini 5188 sayılı yasaya tabi olarak kimliklerini alarak geliyorlar. Bu yasa kimliklerini aldıktan sonra daha sonra bizim burada bir eğitimimiz oluyor kendileriyle. Yani buradaki müşterinin düşünebiliyor musunuz? Bir panik bastığında siz de burada panikle müşteriyi aradığınızda müşterinin oradaki panikleştirmek değil amaç sakinleştirmek. Biz müdahale ettik efendim, polis ve ambulans gönderdik. Sakin olun, takip ediyoruz deyip müşteriyi sakinleştirmesi gerekiyor.
Yani buraya nitelikli personel gerekiyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Eğitimli, nitelikli.
Evet, tabii ki.
Peki tüm bu eğitimleri bitiren ve burada gayet başarılı şekilde çalışan bir kişi iyi paralar kazanır mı?
Kazanır tabii ki.
Türkiye'de özel güvenlik sektörü çok hızlı büyüyen bir sektör. 2004 yılında sadece birkaç bin olan özel güvenlikçi sayısı sadece 8 yılda 215 bin kişiye ulaştı. Ve bu rakam giderek artmaya devam ediyor. Siz de bunun hesabını yapmışsınızdır mutlaka. Birkaç yıl içerisinde Türkiye'deki özel güvenlikçi sayısı kaçlara çıkacak?
Şimdi sektörün büyüme hızına bakarsanız birkaç yıl içinde 800 bin civarı bir rakam istihdam edileceği bekleniyor.
800 bin kişi.
Evet, evet, evet,
Çok büyük bir rakam değil mi? Şu andaki çalışan sayısı 215 bin civarında ve artmaya da devam ediyor.
evet.
Peki 800 bin rakamlarına ulaşmak için çok fazla eğitimli, nitelikli personele ihtiyaç var o zaman.
Kesinlikle özel güvenlik sektöründe şu an istihdam açığı söz konusu. 215 bin, 220 bin çalışan mevcut sistemde devam ediyor. Fakat şöyle söyleyeyim, bir özel güvenlik personeli istihdam etmenin belli şartları var. Öncelikle ilköğretim mezunu olan bir şahıs gidip bir özel güvenlik eğitim kurumuna başvuruyor.
Hı hı.
Bu şöyle tarif edebiliriz. Sürücü belgesi almak gibi bir şey bu aslında. Gidip 90 saat bir eğitim alıyor orada. Özel güvenlik eğitimi. Çeşitli branşlar, dersler adı altında. Bu 90 saatlik eğitimin tamamladıktan sonra 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetleri Kanunu'na tabi bir sınav açıyor İçişleri Bakanlığı. Belli dönemlerde yılda 4 kez olmak üzere bu sınavlara kazanıyor. Katılıp bir derecesi var.
Hı hı.
O dereceyi aldığı zaman özel güvenlik kimlik kartını alıyor ve istihdam edilecek hale gelmiş oluyor.
Hı hı. Evet. Yani çalışmak için en başta 90 saatlik bir ders ve ardından sertifika şart.
Evet, evet. Şart.
Bu işe başlayanlar ilk etapta iyi paralar kazanır mı?
Yani şöyle söyleyeyim, 1000-1500 civarında bir rakamla başlayabilirler.
İlk başlangıçta düz bir güvenlik görevlisi oldukları takdirde 1000-1500 liralardan başlıyor.
İlk başlangıçta. Evet, evet.
Peki yakın koruma olanlar, VIP koruması olanlar iyi paralar kazanıyor mu?
Şimdi orada tabii nitelik ön plana çıkarıyor. VIP koruma şöyle bir şey. Burada çeşitlilik mesela yabancı dil, yakın dövüş sanatı bilmesi, bunların hepsi silah kullanma becerisi gibi şeyler çıktıkça rakam dolar bazında 1000 dolar, 1500 dolar, 5000 dolar gibi rakamlara da çıkabiliyor.
5000 dolar alan özel güvenlik görevlisi var mı?
Var, VIP görevlisi var.
O zaman bu işte de iyi para var.
İyi para var.
Saldırgan hangi eliyle saldırıyorsa o eli tutuyoruz. Ters yönde kırıyoruz. İtsek de olur, yapsak da olur. Hiç fazla kaba kuvvet harcamaya gerek yok.
İyi bir yakın koruma olmanın sırrı işte bu tarz spor salonlarından geçiyor. Çünkü bu işi yapacak olanların dövüş sanatlarını gerçekten çok iyi bilmesi gerekiyor. Ve tabii bir de sporcu bir vücuda sahip olmak gerekiyor değil mi efendim?
Evet, biraz öyle oluyor. Sadece silah kullanmakla yakın koruma olunmuyor.
Disiplin altında spor yapmak, kasları kuvvetlendirmek, özellikle yakın dövüş sporlarını çok iyi bilmek gerekiyor. İyi bir korumanın iş bulma konusunda da bir sıkıntısı olduğunu, olacağını hiç zannetmiyorum. İyi bir koruma kendini geliştirirse ki bu yaklaşık 6 ayla 12 ay, bir sene zarfında oluyor. Burada da bizler devreye giriyoruz. 3000-4000 dolarlara kadar maaş bulma imkanı var.
Peki efendim, siz hangi özelliklerine bakıyorsunuz burada? Yani ben yakın koruma olmak istiyorum diyen bir kişi buraya geldiğinde onu hangi testlere tabi tutuyorsunuz? Hangi dersleri veriyorsunuz onlara?
Şimdi bir kere bizim bir hazırlık dönemimiz oluyor. Önce onun bir kardiyovasküler çalışma yaptırıyoruz. Kalbini, karaciğerini genişlettirici, kuvvetlendirici. Daha sonra kassal çalışmalar, kaslarını, eklemlerini kuvvetlendiriyoruz. Ondan sonra onunla beraber dövüş kısmına geçiyoruz. Burada da Thai box, Aikido tarzında eğitimler veriyoruz. Tabii bu kişinin biraz da yeteneğiyle alakalı. Yeteneği ise zaten kısa sürede sıçrama yapabiliyor. Ama yeteneği kısıtlıysa zaten biz ona bu işi yapmasını pek de tavsiye etmiyoruz. Çünkü bu biraz da yetenek işi.
Yetenek işi tabii biraz da sporcu bir vücuda sahip olmak gerekiyor değil mi?
Evet. Olması gerekiyor.
İnsanların kendine dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, sağlıklı beslenmeli, kendine iyi bakmalı, iyi antrenman yapmalı, iyi bir hayatı olmalı.
12 aylık eğitimin ardından meslekleri, işleri hazır mı efendim?
Hazır.
Hiç işsiz kalırım korkusu yaşamalarına gerek yok.
Bu zamana kadar hiç duymadık.
Koruma işinin de incelikleri, püf noktaları var değil mi efendim?
Var tabii. Bizim amacımız saldırganı dövmek değil, bertaraf etmek. O sürede de en kısa zamanda korumasını sağladığımız kişiyi o alandan götürmek.
Hı hı. Evet, kısaca bir gösterimiz var.
Tabii ufak bir gösteri yapabiliriz bu alanda.
Hemen deneyelim efendim. Şimdi ben korunan kişi oluyorum.
Evet.
Şimdi saldırgan da hemen karşımızda. Evet. Sadece saniyeler içerisinde saldırgan yerde sadece birkaç saniye sürüyor.
Evet.
Bir göz kırpma süresinde değil mi?
Öyle olmak zorunda.
Biraz geç kalınsa.
Olmaz bu iş.
İyi bir yakın koruma olmanın bir başka olmazsa olmazı da iyi atış yapabilmek, yani iyi silah kullanabilmek değil mi efendim?
Tabii ki doğrudur. Silahınızı tanımak, attığınızı vurmak, silahınızı iyi kullanmak zorundasınız.
Tabii keşke o silaha hiçbir zaman ihtiyaç olmasa değil mi?
Olmasa ama günümüzün gerekli şartlarından birisi bu. Yakın korumanın, önemli kişileri korumanın gerektirdiği teçhizattan bir tanesi.
Silah değil mi efendim?
Tabii ki.
Her koruma görevinde silah kullanılmıyor.
Her korumada değil, bu silahlı yakın korumalarda, para taşımalarda, toplumsal olaylarda.
Özel nakliyeler de var yani. Para taşıma, değerli eşya taşıma değil mi?
Tabii ki, tabii ki,
O zaman mutlaka silah taşımak gerekiyor mu?
tabii ki silahınızı taşıyacaksınız, naklettiğiniz parayı koruyacaksınız, çalınmaya karşı önlem alacaksınız.
Peki efendim, iyi bir yakın koruma hedefi her attığında böyle gördüğünüz gibi oldukça iyi bir noktadan vurabiliyorsa eğer, iyi paralar kazanır mı bu işte?
Tabii ki. Bu gençliğe, dinamikliğe, tecrübeye bağlı bir olaydır.
İyi atış yapabilmek.
Evet.
İyi bir yakın koruma nasıl silah kullanabilmeli derseniz eğer, işte bu örneği gösteririm ben de sizlere. Attığınız her kurşun hedefini bulmuş, hem de tam 12'den değil mi?
Evet, doğru.
Çok önemli değil mi? Attığını vurabilmek.
Mutlaka çok önemli. Saldırganı vurabilmek önemli. Eğer masum birilerini vuruyorsak yanlış yapıyoruzdur. Bunun için de sürekli eğitim yapmamız gerekiyor. Atış talimi yapmak lazım.
Devamlı kendinizi zinde tutuyorsunuz, formunuzu koruyorsunuz.
Tabii ki ve geliştirmek gerekir.
2004 yılından bu yana her geçen gün büyüyen özel güvenlik sektörü yüz binlerce kişiye iş imkanı sunan dev bir ekonomi yaratıyor ve teknolojinin de gelişmesiyle sektör nitelikli personele büyük ihtiyaç duyuyor. Bu işte para var, istihdam açığı olan sektörleri araştırmaya devam edecek. Hoşçakalın.